iki bin on bir yılında beş yüz elli sekiz organ nakli gerçekleştirerek kendi dünya rekorunu kıran özel bir sağlık kuruluşunun Antalya Hastane Kompleksi Organ Nakli Merkezi Başkanı Profesör Doktor Alper Demirbaş, böbrek nakli bekleyen altmış bin hasta olduğunu açıkladı. Türkiye'nin organ nakli konusunda kat ettiği yolu ve istatistiki verilere dikkat çeken Demirbaş, organ bağışının önemini vurguladı. Demirbaş, Türkiye'de en çok organ naklinin eşler arasında gerçekleştirildiğini söyledi.
Türkiye'de en çok organ nakli eşler arasında gerçekleştiriliyor. Canlı vericiden alınan nakillerde eşleri ikinci sırada anne, üçüncü sırada baba izlerken daha sonra da çocuklar geliyor. Özel bir hastanenin Antalya'daki organ nakli merkezi üçüncü yıl değerlendirme toplantısında Organ Nakli Merkezi Başkanı Profesör Doktor Alper Demirbaş ve ekibi Türkiye'nin organ nakli konusunda kat ettiği yolu ve istatistik verileri açıkladı.
Bu altmış bin hastanın on yedi bin altı yüz seksen iki tanesi şu anda Sağlık Bakanlığı'nın ulusal bekleme listesinde. Normalde bu rakamın kırk bin civarında olması gerekiyor. Karaciğer bekleyen beş bin civarında hasta var ama bu da gerçeği yansıtan bir rakam değil. Bunlar kaba rakamlar. Ve kalp bekleyen iki yüz kişi var. Bunlar kalp bekleme şansına erişebilmiş olan insanlar. Çünkü teşhis konulduğu andan sonra kalpte fazla bekleme şansları olmuyor. Bu hastalar kaybediliyor.
üç yıldır hizmet verdikleri hastanede son yılda beş yüz altmış beş organ nakli gerçekleştirdiklerini kaydeden Demirbaş, iki bin on yılında beş yüz kırk dört, iki bin dokuz yılında beş yüz on iki, iki bin sekiz yılında da toplam altmış sekiz organ nakli yaptıklarını belirtti. Türkiye'de iki bin on bir yılı içerisinde üç bin böbrek naklinin gerçekleştirildiğini, kendilerinin de bu yıl içerisinde beş yüz on altı böbrek nakli yaptıklarını kaydeden Demirbaş şunları söyledi.
Amerika'da en fazla organ nakli yapan merkez geçtiğimiz yıl e, üç yüz iki tane böbrek nakli yapmıştı. Biz geçtiğimiz yılda bu yılda beş yüz on altı tane böbrek nakli yaptık. Rakam olarak Amerika'dan ileriyiz.
Önümüzdeki dönemde aynı anda bir hastanın sekiz organı birden değiştirebilecek operasyonlara imza atmak istediklerini belirten Demirbaş, çoklu organ nakli yapmak için Türkiye'de tek sertifikalı hekim olduğunu söyledi.
Bu tür nakillerin yapılması için bir yönetmelik çıktı. Ee, Türkiye'de bildiğim kadarıyla bu konuda sertifikası ve deneyimi olan tek cerrah benim. Sağlık Bakanlığı'na başvuracağız. Burada sorun şu yalnız. Ee, bu hastaları ameliyata kadar getirebilmek. Yani bu hastaları refere edebilmek.
Profesör Doktor Alper Demirbaş, bir gazetecinin Türkiye'de organ mafyası var mı şeklindeki sorusu üzerine iki bin on bir yılında otuz kişiyi organ mafyasından olduğunu anlayarak emniyete teslim ettiklerini açıkladı.
Organ mafyası denen bela, açıkçası altını çizerek sözü söylemek istiyorum, Türkiye'de mevcuttur. Ama bu şu değil.
Hani bir çocuğun kaçırmışlar, organlarını boşaltmışlar, onu nakletmişler falan, öyle değil. Bakın biz bu yıl e, emniyet, emniyetin e, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele birimine tam otuz kişi teslim ettik. Nasıl? Çünkü yapılan sahtecilik şurada. Resmi evraklarda sahtecilik yapıyorlar.